Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Faily Brakes iki web şey oynuyoruz. Galiba doğru dedim, evet. Oyun ismi öyle. Oyun arkadaşlar çok güzel. Ee, oynamak istiyorsanız kesinlikle öneririm. Frenimiz yok. Dümdüz yoldayız. Canımız var. Ölmemeye çalışıyoruz. Ne kadar gidersek. Ya bak, böyle şeyler oluyor işte. Ön taraf gitti. Arkadaşlar öldük. Siz biraz kısalım, biraz fazla geliyor olabilir, kusura bakmayın. Şuradan geçeceğiz. Oha! Gördünüz mü arabayı? Ben ilk defa görüyorum bu oyunda öyle bir şey. Bayağı oynadım bu oyunu video dışında. Güzel artı aldık. Ya biraz kötü vurduk arkadaşlar.
Arkadaşlar burada önerdiğiniz oyunlar ya da kanalım hakkında önerileriniz varsa yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Yani her görüşünüzü belirtebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Her türlü eleştiriye açığım. Ee, yalnız sanki sıkıntı yaşayacağız ya da yok, yaşamadık yaşamadık tamam. Ya ama Nitro'yu aldık, tam sıkıntı yaşadık arkadaşlar. Öldük hatta. Öldük evet. üç bin dört yüz canı yok. üç bin üç yüz kaldı. Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.